Büyük bir aile olduk ve büyümeye de devam ediyoruz. Çok sağ olun. Benim bir tane sözüm vardı. Bir bakayım. Var mı acaba? Hatırlıyorsanız üç yüz binde Çağan'ı alma sözü vermiştim size. Sor bakıyorum yine. Hmm. Biraz altlara gideyim. Bakayım. Çağan burcun ne?
İkizler.
Benim de. Çağan en korktuğun hayvan ne?
En korktuğum hayvan.
Güzel soru.
Ee, ne bileyim. Kurt.
Kurt mu?
Ha.
Kurt mu gel?
Senin ne? Yılan.
<laughs> Dinozor falan diyor.
Dinozor.
Hayır hayır değil. Bilmem yılan mı acaba? Yılan olabilir.
Kurt daha korkutucu olur.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Çağan. Soru.
En sevdiğim renk.
Benim mavi.
Benim yeşil.
Mavi bu arada.
Benim mavi ve yeşil ama yeşil bir tık daha.
Oyuncu olmasanız ne olurdunuz?
Oyuncu olmasak.
Evet.
Ee, yani bilgisayar mühendisi olabilirdim.
Wow, güzel. Ben düşünmedim. Ben bilmiyorum. Bilemedim.
Düşünürüz.
<laughs> Büyüyünce düşünürsün. Ee, bakayım. Ay bu ne? Ha tamam. Aa dur. Bir şey yaptım ben. Ben bir şey yaptım. Ha. Tamam. Tamam. O zaman Çağan'cığım, ee, çok bir zamanımız kalmadı. Sete geçmemiz gerekiyor.
Bence de.
O zaman.
O zaman görüşürüz diyelim.
Evet, görüşürüz diyelim.
Sözümüzü tuttuk.
Evet. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Sen git.
Ben gideyim.
Tamam hadi git.
Hadi görüşürüz.
Ee, ben <laughs> beş yüz bine özel güzel bir tane sürpriz düşündüm. Ama e, size söylemeyeceğim ki sürprizi kaçmasın. O yüzden beş yüz bini bekleyin. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler katıldığınız için.